Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on beş model Kia Soul. Aracımıza Pioneer'ın doksan yedi P F kodlu cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Oluşan fizik görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Bir önemli konu, aracın orijinal direksiyon kontrol tuşlarını sistemde çalıştırıyoruz. Birazdan video içerisinde göstereceğim. Orijinal U S B konnektörü aktif. Bir orijinali korumak adına bir eklentimizde var olan geri görüş kamera sisteminde aracın yeni takılan Pioneer üzerinde çalıştırmak, bunu da gerçekleştirmiş olduk. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on beş model Kia Soul. Pioneer doksan yedi P F'yi entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Orijinal U S B konnektörünü aktif ettik. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. doksan yedi P F'nin detaylı videosunu YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Ee, size sunduğu tüm özellikleri detaylı olarak o video içerisinde tane tane anlattık. Bu aracın özelinde cihaz Apple CarPlay ve Android Auto'yu hem kablolu hem kablosuz sunuyor. Şu anda CarPlay arayüzündeyiz. Böyle Spotify ekranına geçip bir müzik açarak direksiyon kontrollerini gösterelim. Ses açmalar, ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri, ileri geri tuşları sorunsuz çalışıyor. Çağrı geldiği zaman telefon açma, kapama tuşu da çalışıyor. Yine mod tuşunda bas konuş olarak ayarladık. Ona bir örnek yapalım. Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava durumu
İstanbul'da şu anda gökyüzü açık ve sıcaklık yirmi beş derece. Bugün
gibi kullanıcı artık gözünü yoldan ayırmadan, direksiyon simidini elinden bırakmadan Apple CarPlay ve Android Auto'yu gerçek işlevinde ilgili tuşu Apple'da Siri aktif edecek, Android telefonlarda ise Google Asistan'ı aktif etmiş olacak. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi cihazın tüm detaylı videosuna YouTube kanalımızdan erişebilirsiniz. Bu aracımız iki bin on beş model Kia Soul doksan yedi P F'yi sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.